Bu bölümümüzde uygun araçları inceledik. Şimdi biraz daha kaliteyi yükseltelim ve yüksek model araçlara bakmaya devam edelim. İkinci bölümden herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Şimdi ağır ağır yüksek modelli araçları çekimine başlayacağız. Evet, geçen hafta olan arabaların hepsi birebir olduğu yerde duruyor. Hiç değişen bir şey yok. Hep aynı arabalar geliyor. Hep aynı arabaların aynı yerde görüyoruz. Bu hafta yer bir değişikliği olmuş mu? Ona bakacağız. Hadi gelin hep beraber bakalım fiyatlarımızda herhangi bir değişiklik var mı? Evet, geçen hafta çekmiştim. Lakin e, bir arama geldiği için bana şu arabayı koyamamıştık. Hacı Murat sevgili arkadaşlar. Ortalama kırk iki bin T L bir fiyatı vardı. Burada bir Toyota'mız var. elli dört plaka. Dayıcım parlatıyor bu arabayı. Parlatmaya devam etsin. Şöyle bakmaya devam edelim. Evet, şurada bir Fiat Linea'mız var. Acaba bunun fiyatı ne kadar? Otomatik vitesmiş sevgili arkadaşlar. iki bin on model Fiat Linea bir üç Multijet. iki yüz seksen bin kilometrede yetmiş iki bin yedi yüz elli T L bir fiyat istenmiş bu araca. Sizce değer mi, eder mi? Bunu kararını siz verin. Hemen burada bir Egea'mız mevcut. yüz binden aşağı değildir diye tahmin ediyorum bu arkadaşlar. kırk binde bir dört benzinli yüz otuz beş bin T L bir fiyatı var. Bu Fiat Egea'nın. Şöyle yakınlaştırayım. Aramak isteyen olursa. Burada bir Peugeot üç yüz birimiz mevcut. Bunun fiyatını merak ettim. Gelin hep beraber bir bakalım. iki bin on altı model sevgili arkadaşlar bu Peugeot'umuz. Gayet güzel görünüyor. iki bin on altı model Peugeot üç yüz bir sevgili arkadaşlar. Lansmanlı çıktığında gayet başarılı bir araç olarak serüven izlemişti bu Peugeot'lar. Lakin ee, çok fazla Türkiye'mizde tutulmamıştı bu araç. bir altı dizel, fiyatı yüz bin T L demişler. Fiyat bilgisini alalım, şu şekilde aramak isteyen olursa arar. Kilometre falan herhangi bir şey yazmıyor. Kaza bela var mı yazmıyor. Araba diri duruyor ama herhangi bir yerinde problem görünmüyor. Ufak tefek kapı açıkları vesaire mevcut. Uzun V I P araçları bu aralar hep bu arka tarafları çekmeye başladılar. İşte Caravella'sı olsun, Transporter olsun. Hep bu arka tarafları, arka alanları çekmeye başladılar. İnanılmaz derecede kalabalık var. Lakin ee, bir o kadar da hep aynı arabaları görüyoruz. Şurada bir Egea'mız var.
elli dört plaka yine. Bunun fiyatına bir bakalım.
Arkadaşlar iki bin yirmi model yüz otuz bin T L bir fiyatı var bu aracımızın. Ekstralı denmiş bu araca. Şöyle içine bakalım. Gelin hep beraber. iki bin yirmi model Egea'mızın kapısını açıyoruz. Evet. Geçen hafta mı, ondan önceki hafta mı yine belirtmiştim. Egea'ların şu direksiyon olayı gerçekten güzel yaptı Egea. Ee, bir önceki çekmiş olduğumuz Egea'da burası dolu, lakin burası da doluydu. Bu modelde burası boş, burası dolu olarak görüyoruz. Yani daha plastik koruması üstünde sevgili arkadaşlar. Şöyle arka tarafı gayet iyi. Yani benim fikrimi soracak olursanız abuk subuk araba modellerine o kadar para vermektense iki bin yirmi model Fiat Egea'ya yüz otuz bin lira vermek daha mantıklı açıkçası. Aa, bunu geç, bunu çekmeden geçemeyeceğim. Geçen hafta da çekmiştik bu aracı. Lakin yayınlama konusunda bir sıkıntımız olduğu için koyamamıştık. yetmiş altı model kırk binde Hacı Murat. Burada bir Ibiza'mız mevcut sevgili arkadaşlar. Bu Ibiza'mızın fiyatına yaklaşalım şu şekilde. iki bin on altı Ibiza sevgili kardeşlerim. altmış bin kilometrede bir iki T C I yüz elli bin T L bir fiyat istenmiş bu Seat Ibiza'ya. Evet sevgili arkadaşlar, burada bir Passat buldum. iki bin model T D I bir motor. iki yüz on dört bin kilometrede yüz yedi bin T L bir fiyatı var. Comfort Line bir paket. Ufak tefek üst taraflarda güneş yanıkları mevcut. Ama iki bin on model bir Passat. Evet, burada bir C iki yüzümüz mevcut sevgili arkadaşlarım. Bunun fiyat bilgilerine yaklaşacak olursak iki yüz altmış dört bin kilometrede iki bin on bir model iki yüz altmış beş bin T L bir fiyatı var. Araba ağır hasar kayıtsız, değişensiz, full orijinal denmiş. Sunrooflu bu C iki yüze iki yüz altmış beş bin T L bir fiyat istenmiş. İki tane yine yan yana Honda Civic'imiz mevcut. Fiyatlarına bakmaya gerek yok. yüz yirmi beş binden aşağı değildir. Yaklaşalım. Şöyle bir bakalım. Bunun fiyatı da iki bin on bir model doksan yedi bin kilometrede yüz elli yedi bin beş yüz T L hatasız denmiş bu araca sevgili kardeşlerim. Hemen yanındakine bakalım. Frendix'leri falan renkli. Güzel yani. Dikkat çekici. Bunun fiyatı da iki bin sekiz model yüz kırk yedi bin T L otomatik denmiş. iki buçuk parça boya var demiş. Harici başka bir şey yok demiş. Bu iki bin sekiz model sunrooflu modeli. Bu da iki bin on bir model sunroofsuz bir model. Burada bir Subaru'muz mevcut.
Evet sevgili arkadaşlar. Burada da sevgili arkadaşlarım, burada da bir fiyatımız mevcut. Bunun bilgilerine yaklaşalım. bir altı Multijet altı ileri iki bin on altı model yüz sekiz bin T L bir fiyat istenmiş. Ekspert raporu da bu şekilde. Ön kaput değişmiş ve şu taraf değişmiş. Ama değişmesine rağmen oldukça diri ve güzel görünüyor. Neden olmasın? Ama fiyat dediğimizde yine Egea'dan şaşmayacaksınız. Büyük aileler için geçerli olabilir.
Bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Otopazarı videosundan bu kadar. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.